İyi günler efendim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dün gece, daha doğrusu sabah ikiye kadar süren Kayseri'deki gösteriler son derece üzücüydü. Çünkü Suriyelilerin iş yerleri, evleri vandalizm olarak nitelenebilecek bir takım eylemlere, yakma yıkma girişimlerine maruz kaldı. Bundan üzüntü duymamak mümkün değil elbette. Öte yandan Türkiye'nin bir göçmen sorunu olduğu da çok açık. E, bu göçmen sorunları sadece Türkiye'ye özgü de değil. Biliyorsunuz çok yakın bir zamanda Avrupa Parlamentosu seçimleri yapılmıştı ve Avrupa Parlamentosu seçimleri sonucunda aşırı sağın yükselişe geçtiğini gördük. Burada da durmadı. Fransa'daki e, parlamento seçimlerinde de e, yine aşırı sağdan e, Marine Le Pen'in partisinin e, en büyük parti olarak seçimlerin ilk turunda ortaya çıktığını gözlemliyoruz. Beklendiği üzere. Aşağı yukarı oyların üçte birini aldı. E, tabii ki e, orada Fransa'da e, bunun hemen bu partinin e, en azından başbakanı çıkaracağını kesinleştirmiyor. Çünkü ikinci turda böyle aşırı sağdan e, bu partilerin e, yani Le Pen ve müttefiklerinin başbakan çıkartmasını istemeyen diğer partilerde yeni stratejiler geliştirerek belki bazı adayların seçimlerden çekilerek diğerlerine destek vermek üzere bunun önünü almaya çalışacakları anlaşılıyor. Her neyse, bir yandan da Fransa, Paris, hatta başka değişik şehirlerde de bu sefer Le Pen karşıtları ortaya çıktı. Onların gösterileri oldu. Biz bunların üzerinde durmayalım ama Avrupa'daki göçmen karşıtlığının çok büyük güç kazandığını tespit edebiliyoruz. Hatta önemli bir gelişme de şu oldu. Biliyorsunuz Macaristan Avrupa Birliği'nin dönem başkanlığını almış durumda bugünden itibaren. Bu bir yıl sürecek. Ve Macaristan Başbakanı Viktor Orban e, Avusturya'dan Özgürlük Partisi'nin, daha doğrusu adı Özgürlük olan yine aşırı sağdan bir partinin lideri ve keza eski Çek Cumhurbaşkanı'yla bir araya gelip dediler ki biz bir yurtseverler grubu oluşturuyordur Avrupa Parlamentosu'nda. Bu yeni bir grup olacak. Şimdilik sadece üç parti var. Bu üç partiye başka partilerin de katılacağını bekliyorlar. Böyle bir durumda artık Avrupa Parlamentosu'nda aşırı sağ veya popülist partilerin güç birliğiyle daha etkinlik kazanacakları özellikle bu Macaristan dönem başkanlığı sırasında ortaya çıkıyor. Bunların en önemli özelliklerinden birisi Avrupa federalizmine karşı çıkmak, bunun yerine üye ülkelerin egemenliklerini vurgulamak, keza çiftçilerin yanında durmak, çiftçi merkezli politikalar geliştirmek, Brüksel'in bu atanmamış bürokratlarına adeta savaş ilan etmek, buna benzer politikaları var. Bunu hem eski Çek Başbakanı Babis, aynı zamanda Orban ve yine işte Avusturya F P O'dan Herbert Kickl bunu açıkladılar. Bir de çünkü manifesto yayınladılar bu konularla ilgili. Dolayısıyla Avrupa alanında böyle göçmen karşıtlığının bu manifestoya da yansıyan e, yeni bir sürece girdiğini söyleyebiliriz. Hatta onların ifadesiyle işte Berlin duvarı yıkıldığında yeni bir dönem başladı. Bu Avrupa Parlamentosu'yla tekrar yeni bir döneme girdik diyorlar. Adeta bir çağ kapandı, bir çağ açılıyor dercesine. E, bu önemli bir konu. Bunlara dikkat etmemiz lazım. E, peki ben Kayseri'deki olaylarla başlamıştım. E, benzer olaylarda bu defa Suriye'de, yani sınırın öbür tarafında da böyle Türk bayrağının indirilmesi, Türk tırlarına karşı e, taciz, eylem, e, gösteriler. E, bunları neye bağlamak lazım? E, kimilerine göre işte bu Kayseri'deki olaylarla e, yani Suriyeli mültecilere yönelik bu eylemlerle e, Suriye'deki olaylar arasında bir ilişki var. Kimilerine göre de e, aslında bu e, Esad yönetimiyle, Şam yönetimiyle e, Türkiye arasındaki normalleşme çabalarının e, hız kazanmasından kaynaklanıyor. Öyle ya da böyle tabii ki göçmenler konusu bundan etkilenecek. Ben son sözümü en başta söyleyeyim. E, Türkiye'nin Şam yönetimiyle normalleşmesi ve Türkiye'deki sığınmacıların e, kendi yurtlarına e, güvenli bir şekilde dönmeleri e, elbette arzu edilmesi gereken bir şey. E, sonuçta hiç kimse isteyerek, bilerek evini, barkını, yurdunu terk etmez. E, ama iç savaş ortamında bu insanlar da kalkıp e, kendilerine yer aradılar. E, dünyanın her yerinde, Türkiye'ye de geldiler. Elbette Türkiye'de de sayıları çok fazla. E, istatistiklere göre işte sizler de artık çok iyi biliyorsunuz, üç milyon civarında bir göçmenden, bir e, mültecilerden söz ediyoruz. E, adeta birçok insan kendini kendi ülkesinde yabancıymış gibi e, hissetmeye başlıyor. Buna tabii tepkiler de duyuluyor. E, Avrupa'da da bunun etkilerini görüyoruz. E, şimdi konuyu dağıtmadan Suriye'deki bu normalleşme konusuna gelince e, bunu iki türlü okumak lazım oradaki olaylarla birlikte. E, yani birisi diyelim ki göçmenlerin tepkileri veya mültecilerin tepkileri, sığınmacıların tepkileri e, veya işte Türkiye'deki akrabalarını, yakınlarını, onların başına gelenleri düşünen Suriye'nin içindeki Araplar, aslında Türkiye'ye de müzahir olan Araplar da buna tepki gösteriyor ama kimilerine göre asıl bu normalleşmeye tepki. Çünkü özellikle İdlib ve Türkiye'ye müzahir e, bu e, Özgür Suriye Ordusu mensupları ve onlara sempati duyan halk bir gelecek kaygısı içine girmiş durumda. Bu da madalyonun e, diğer yüzü. E, biliyorsunuz bu süreç özellikle Rus özel temsilci Alexander Lavrentiev'in e, Suriye hükümetiyle, yönetimiyle yaptığı görüşmeler sonunda e, hem bizden Cumhurbaşkanı düzeyinde hem e, Suriye'de Beşar Esad ve e, yine e, üst düzey hükümet yetkilileri bakımından e, tarafından e, ılımlı, ilk kez bu kadar ılımlı, e, olumlu ve yapıcı açıklamalar e, yapıldı. E, bu normalleşmeyi dediğim gibi sağlıklı e, görüyorum. Yani bunu en başta da söyledim, şimdi de vurguluyorum. E, umarız e, Suriye'de e, yeni bir e, anayasayla, e, sağlıklı diplomatik ilişkilerle artık iç savaşı sona erdirecek ve istikrar e, sürecini başlatacak bir döneme girebiliriz efendim. E, bir başka e, videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize esen kalın, hoşça kalın diyorum efendim.